Herkese selam dostlar. Karagöl'e gelmiştik çocuklarla. Yani motorla ilk defa geliyoruz. Ve çok güzel yollar, virajlar varmış. Sonradan fark ettim. Yani o sıra anın keyfini, tadını çıkarmak istemiştim. Kamerayla uğraşmadım. Şimdi bir şeyler yedik. Dönüyoruz. Bir kamerayı açayım dedim. Çok güzel yollar var zira. Şunları bir geçeyim ya. Önde C G'ci tayfa var. Bizim çocuklar da arkadan geliyor. Burası güzelmiş. Ee, Çubuk, yani havaalanını geçtikten sonra Ankara'da sol taraftan devam ediyorsunuz. Ankara'ya bir yetmiş beş kilometre kadar bir mesafede. Egzozları da patlatıyorlar var ya. Ya şuraya da durulur mu lan? Durulur mu, durulur mu? Oraya durulur mu? Hava kararmadan yola revan olalım dedik. Çünkü buralarda hiç aydınlatma vesaire bir şey yok. Sıkıntı olmasın. Güzel güzel yolumuza gidelim. Havalar da soğudu. Yani Ekim yirmi ikideyiz şu an galiba. Evet. Ya dostlar, önümüzdeki sezon motoru değiştireyim mi değiştirmeyeyim mi? Kararsız kaldım. Değiştirmezsem muhtemelen egzoz yapacağım ben bu motora. Yani egzoz çok yakışıyor, çok güzel oluyor dört silindirli olduğu için. Bilemedim yani, emin de değilim ama düşünüyorum, öyle bir düşüncem var.
Hani bu konuda deneyimi, tecrübesi olan elli tane marka var bir de. Böyle çok patlasın, çata para etsin istemiyorum. Sadece güzel bir ses, çok da rahatsız etmesin. Nasıl bir şey takabilirim? Bir de hani boğazdan mı yapsam, direkt son tüp olarak mı alsam onu da bilmiyorum. Önerisi olan varsa dikkate alırım. Bizim çocuklar nerede ya? Oo. Tank slapper'a düştük. Yol bozuktu. Muhtemelen ön teker biraz havalandı. Ondan da oldu. Çocuklar var burada. Ya bu ıslaklık mı ya? Güneşe doğru gidiyorum vallahi, hiç göremiyorum ha.
Işık terste, ışığa terste yakalandık güneşe. Köpek vardı. Emziriyordu muhtemelen, memeleri sarkmıştı. Yavru mavru olabilir. Dikkat etmek lazım.
Yollar çok iyi ya. Arada gelmek lazım buraya. Dostlar, böyle olsun bu videomuzu da. Daha viraj falan yol var mı bilmiyorum ama yeterli olmuştur. Ben keyif aldım. Umarım siz de almışsınızdır. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.